Arkadaşlar, ben Clock T V Men. Like atın, ab- abone olun. Ben Türkiye'deyim ve böyle bir yu- e, poşet var. Poşetin içinde dört tane sürpriz yumurta var. Joy Kind'ler var, yani Kinder Joy'lar. Ee, dört tane aldım ben iki yüze. iki yüz liraya. Birinci kardeşim iki tane aldım kendime. Birincisi şöyle bir şey, bunu buldum. E, Türk YouTuber'lar hep böyle yumurtalar falan alıyormuş, kanallarında görün bazısını alıyorlarmış. Böyle Sonic sürpriz yumurtası, evet. E, Sonic Prime yumurtası. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Kesin çikolata. Normal Kinder Joy yumurtası kesin. Bir tane daha mavi böyle. Gerisi hep pembe. Al bunu da yerisine. Ee, hangisiyle başlıyoruz? Kinder Joy'u hep yedim, biliyorum. Orijinal Kinder Joy'muş zaten. Sonic Prime'a bakalım. Bu arada şey, ben bunda de bir şey buldum. Normal Kinder Joy'lar alttan açılıyor ya paketleri. Buradan alttan açılıyor. Bunlar yukarıdan açılıyormuş. Burada şey yazıyor. Sonic Prime Netflix filmi. Bakmıştım ben geçen yıl buna. Sonic Prime'a. Sürpriz oyuncaklı yumurta. Sürprize surprise egg. Like atın, abone olun. Açalım diyorum. Ve açalım. İçinden kesin, yani içinden oyuncak çıkacak da. Görmüştüm ben YouTube'da, bunun içine böyle Smartie'li çikolata çıkmış. Yani çikolata üstünde böyle rengarenk küçük çikolata parçaları var galiba. Emin değilim. Ve böyle küçük plastik figür gibi ya da kağıt figürü gibi bir şey çıkıyormuş. Aa, bakın böyle. İçte böyle bir videoda gözüküyor zaten. Aa, bakın bu plastik. Ha, bunu hatırlıyorum. İlk çıkan Kinder Joy yumurtalarında hep böyle plastik kaşık vardı. Ama sonradan kaldırıldı o plastik kaşıklar, böyle kağıt, kağıt kaşığı içine tak koydular. Bunlar da hala aynı plastik kaşık, iyi. Olsun. Bunda ne var? O çikolata var. Bunu şimdi yemeyeceğim. Önce sürprize bir bakıyoruz. Kesin kağıt ya da bir şey değil mi? Kağıt. İçi boş. Do ne dedim ben? Kağıt çıkacak dedim. Kağıt çıktı. Nasıl bir şey? Küçük kartlar. Ge kesin küçük. Sonic kartları çıkacak kesin. Öyle bir şey.
Paketini atmıyorum yeni hiç. Oha lan. Güzelmiş bunlar. Ne yazıyor içinde? Küçük kart var böyle. Burada kartlar. İlk defa bunu aldım be. Find your match. He, böyle oyun kartları varmış. Ben bunun içinde böyle küçük kağıt figürleri falan olacak sandım ama içinde sadece kartlar çıkıyormuş. Find your match. Eşini bul oyunu. Hologram. Holograms. Arkasında bir şey yok. İlk karta bir bakalım. Nasıl bir şey. Sonic Prime yazıyor. Aa, Tails çıktı. E, sıfır dört Tails. Güzel, ben bunlardan artık alırım belki. sıfır üç e, Sonic numaraları yazıyor da bilmiyorum niye. Yani şu Tails, şu Sonic. Üçüncü kartımız Rouge, Rouge, Rouge.
Sen camiye
sıfır iki Rouge.
Camiye
Arkasında Sonic Prime yazıyor. Üçüncü ya da dördüncü kart. sıfır beş Rose. Ben karakterleri biliyorum. Hepsini de. Yani bu Tails ama hangi Tails onu bilmiyorum işte. Ben klasik isimlerini biliyorum sadece. sıfır altı Tails. Yani bu sekiz bacak, sekiz kuyruklu Tails galiba. Ee, umarım iyi kart çıkar. Bunlar bana küçük kart düştü. Küçük kartlar çok güzel, siz de alabilirsiniz. Benzinçide satılıyor ya da Türk marketlerde. Sonic Prime. Ee, sıfır bir Knuckles. Şu kart. sıfır dört Tails yine aynı kart. İki tane aynı kart çıktı. Double kart. Double, double. üç sıfır üç Sonic. Ha, bakın şurada küçük yıldız vardı, koptu. Olsun yani, tam kopmadı. Ee, sıfır üç sıfır iki Rouge. Şimdi ben de iki ya da üç tane double kart çıktı. Yani aynı kart çıktı. sıfır beş Rouge. İki tane kart daha var. sıfır altı Tails ve sıfır bir Knuckles. Tamam. Bu paketten iyi şeyler çıktı diye bilirim. Yani sevdim. Bu sürpriz Sonic sürpriz, bu Netflix Sonic Prime sürpriz yumurtuna ben böyle dokuzdan on veriyorum. Ya da yok, on on veriyorum. ondan on, evet, ondan on veriyorum. Çok iyi. Böyle hem parlak kartlar ama hep aynı kartlar da çıkabilir ondan. Evet. Bu Prime, e, Sonic Prime yumurtalar da popüler oldu yani. Popüler olmadı da ama her yerde satılıyor. Bu böyle bir sürü kartlar küçük. Güzel yani, sevdim. ondan on veriyorum bu kartlara.
Ee, şurada küçük poşet var. Bu poşeti atmayayım, içine koyarım kartları. Bu. Öyle. Yumurtayı atarım yumurtanın kendisine bu. Aa bakın çay, Kinder Joy kaldı sadece. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Bak. Bu ne lan? Koptu. Ama plastik var. Bunu da açabiliriz. Yani paket açması kötü çünkü kopuyor. Paketi hem bu böyle şey gibi. Ne gibi? Ee, böyle işte kağıt. Bildiğiniz kağıt. Sert kağıt. Aa bakın doğru dedim. İçinden küçük böyle smart, yani yanlış dedim de. Ama içinde böyle küçük şeker ya da çikolata parçaları var. Deneyelim. Ben bir deneyeyim, kendim deneyeyim. Nasıl bir şeymiş. Kinder Joy mu daha iyi, bu mu daha iyi? Test ediyorum yani. Bu ne lan? İğrenç bu. Ben bunu atıyorum ya. Bu neymiş? Çok iğrenç. Böyle karamel gibi bir şey. Bu beyaz çikolata böyle karamel gibi ya da vanilya gibi. Siyah çikolata onun, onun gibi bir şey. Bu çikolataya tüm pakete böyle sekizden on vereyim. Yani bütün bu Sonic Prime yumurtaya ondan on veriyorum. Bu çikolataya ikiden on veriyorum. Yani sıfırdan on veriyorum. Ya da evet ikiden on veriyorum. Böyle bir şey iğrenç. Ama kartları sevdim. Beğendim kartları. Çok güzel. Kartlara böyle ondan on veriyorum. Evet. Sonic Prime. İkinci yumurtamız da ne? İkinci yumurtamız da Kinder Joy. Kinder Joy. Orijinal Kinder Joy. Bu sürpriz yumurta işte. Aa oyuncağı açtım. Yanlış açtım da olsun. Kart, kartla böyle kaşık. İyi değil. İlk çıkar çıktı ve versiyonu daha iyiydi böyle plastik kaşıkta. Bu klasik yumurtalar hala ilk çıkan yumurtalar. Böyle araba çıktı. Kartlar olsun, kart gibi bir şey çıksa daha iyi olur. Ya düzgün bir şey. Hemen bunu e, bir bir takayım yani bunu motosiklet mi ne bu bilmiyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Oha lan kameram düştü. Hem arabada video çekiyorum. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın hemen. Ya da ben arabayı ben şey etmeyeyim. Böyle bir şey çıktı. Motosiklet galiba. Ya takayım hemen takayım. Ben takayım.
Kötü bir oyuncak gibi çıktı sanki. Bu ne lan? Bu parça ne alaka? Bunlar tamam. Öbür parçalar ne alaka? Ne alaka? Bunu ne? Ee, ne çıktık? Like atın, abone olun. Siz kendine diyorsanız edin de bebek şeyi yani. Kötü. Evet, arkasında tutorial var, göstereyim ne yapacağını. Şu parçalara anlatacağım gibi galiba. Ne, ne oldu? Ne oldu belli bile değil. De olsun. Yapalım şu şeyini. Aradan çıksın. Tamam ona ya taktım. Abi bu ne? He. Bu önüne geliyormuş. Motosiklet. Bakın böyle küçücük motosiklet. Şuradan tutuyorsun direksiyonu, gidiyor. Sonra burası da koltuk, evet. Yok, turbo speed şey. Tamam, pek sevmedim. Burası önü de arkası gibi. Burası da arkası. Evet. En güzel değil. Bu sürpriz yumurta Joy, Kinder Joy oyuncağına böyle yediden on veriyorum. Bu klasik çikolata yani tüm Joy, Kinder Joy yumurtaya ondan on veriyorum. Bu oyuncağa altıdan on vereyim. Çikolataya da klasik ondan on. Bismillah. Bismillah.
Like atın, abone olun. Bay bay.